Koca Sakarya nedir bizim için? Büyük bir hanedir yani. Kocaman bir hane. Şimdi ne diyecek? Eğer imanı ahiret, şu ahirete iman şu Sakarya halkının içine girse tam olarak ama öyle dilde değil ha. Ya tabii canım ahiret var. Şey var, mahşer var, mizan var ama dilde söylüyor. Kalbe yerleşmemiş. O dildeki kabul değil, kalbe yerleşecek. Bak neydi? Eğer imanı ahiret o büyük aile efradına hükmetmezse, nerede? Sakarya ilindeki Adapazarlılara hükmetmezse, güzel ahlakın esasları, neymiş güzel ahlakın esasları? Bak şimdi bak. Olan ihlas. İhlas ne demekti? Samimiyet. Allah rızası. İhlas. Bak. Samimiyet, fazilet, hamiyet, fedakarlık, rızayı ilahi, Allah rızası. Ne için yapıyor? Yardım ediyorum kardeşime? Allah rızası için. Niçin koşuyorum? Allah rızası. Menfaatım yok bu işte arkadaş. Allah rızası. Bana dua etsin yeter. Allah rızası için. Bak. Rızayı ilahi, sevab-ı uhrevi. Bak güzel ahlakın esaslarıymış bunlar ha. Bir daha tekrarlayalım. Güzel ahlakın esasları, ihlas. Allah cümlemize nasip etsin. Samimiyet, fazilet, hamiyet, fedakarlık, rızayı ilahi, Allah rızası, sevab-ı uhrevi, bak uhrevi sevap. Yerine eğer ahirete iman devreye girmezse, kalbe tam yerleşmezse bunun yerine ne geliyormuş? Garaz, baskı. Bak şimdi. Menfaat. Ya ne girdi? Allah rızası, imanı ahiret kalbe yerleşmezse onun yerine ne giriyormuş abi? Menfaat. Ya ben kardeşimi için seviyorum? Zengin, cebi dolu. Onun için seviyor adam. Ama zahiren Allah rızası için gibi seviyor ama halbuki ne için seviyor onu adamı? Menfaat için seviyor işte. Neden? Çünkü ahirete iman kalbe tam yerleşmediği için ne girdi işe? Menfaat girdi. Allah göstermesin. Ne kadar tehlikeli bir şey. O kötü bir haslet. Menfaat için sevmek. Bak ne dedi? Menfaat. Bak kötü kötü ahlaklardan bahsediyor Bediüzzaman. Güzel ahlakların yerine garaz, tersi, garaz, baskı, menfaat. Yani kendi cebinden, kendi menfaatini doldurmak, sahtekarlık. Allah muhafaza etsin. Bu sahtekarlık olayı çok acayip bir şey abi ya. Bir Müslüman, bir mümin sahtekar olmaması lazım ya.
Günah işleyebilir. Allah muhafaza. Sahtekarlık bana çok ağrıma gidiyor yani. Ben şahsen kendi namıma konuşuyorum. Bu sahtekarlık olayı, yani kalbinde iman, ahirete iman olan bir insan sahtekar olmaması lazım ya. Adam mesela görüyoruz. Adam mesela şeyde yiyeceklerde sahtekarlık yapıyor. Ne diyorlar ona? Şey terörü. Gıda terörü. Allah Allah. Bakıyorsun adam yediğimiz şeylerin içine bilmem ne tozu koyuyorlar. Efendim zeytin yiyor. Zeytinin de üzeri daha siyah olsun diye adam ayakkabı boyasıyla boyuyormuş ya. Tövbe estağfurullah. Tabii daha siyah gözüksün diye. Allah Allah. O hani acı var ya, kırmızı acı. Neydi o abi? Pul biber. Pul biberin daha kırmızı görünmesi için kiremit tozu koyuyormuşlar abi. Böyle dümenciler, böyle sahtekarlar var ya. Bunlar Müslüman değil mi abi? Bunu gelip de gavurlar gelip koymuyor bunu. Bunun Müslüman evladı bu ya. Bunun anası babasının ismi ya Hasan'dır, ya Hüseyin'dir, ya Ahmet'tir, ya Mehmet'tir abi. Ama bunu yapan adam Müslüman adam. Kalpteki ahirete iman devreden çıkmış. Eğer ahirete iman, ahirette ben bunun hesaba gireceğim, mizana gireceğim. Mahşerde Allah bunu bana soracak. Ey kulum, sen nasıl sahtekarlık yapabiliyorsun? Nasıl dümencilik yapıyorsun diye bana sorarsa, yüzüm kızarırsa, Cenab-ı Hakk'ın efendim gazabına uğrarım diye insan korkmaz mı ya? Allah muhafaza etsin ya. Mesela bak biz kasa çalışıyoruz. Bak kardeşim. Az önce gelirken bir muhabbet oldu. Ertan kardeşle beraber. Biz kasa sistemi dolmuşta çalışıyoruz. Kasada hepimizin bir parası vardır. O parada 25 kuruşlar var, 50 kuruşlar var, 1 liralar var. Efendim şeyler var. İstesek o 25 kuruşu alırsın, cebine koyarsın. Değil mi? Ama o 25 kuruşta kaç kişinin hakkı var mümin? 70 kişinin hakkı var ha. Ben şimdi mesela Allah göstermesin. Aldım 25 kuruşu koydum cebime. Kimse görüyor mu? Kamera da bakıyor ama istese kamerası da döndürür adam. Koydum 25 kuruşu evime götürdüm. Bir ufak bir çikolata çocuğuma götürdüm. Allah muhafaza, haram para. Kimse görmüyor. Ama kim görüyor? Allah görüyor. 70 kişiyle benim ne yapmam lazım? Helallaşmam lazım. Nerede bulacağım bu adamları? Tamam diyelim Cavit abiyle veya Cihat abiyle aramızda bir şey oldu. Kul hakkı oldu. Ne yaparız? Gelin abi ya böyle böyle sana 1000 liralık borcum vardı ama ödeyemiyorum. Durumum o da der ki tamam kardeşim ya madem öyle hakkımı sana helal ediyorum. Tamam helallaştık. Ama 70 kişiyle ben nasıl helallaşacağım ya? 25 kuruş için, 50 kuruş için, 1 lira için, 5 lira için değil mi? Nasıl helallaşacağım? Ahirete iman devreye girdiği zaman hemen ne yaptı? Bak frene bastırdı. Tak nefis Çal der. Nefisin özellik götür der. Ama ahirete iman trak frene bastırıyor. Yapma kardeşim. Yapma 70 kişi. Peki bunu büyütüyoruz şimdi. Üstad diyor ki bunu büyütüyoruz. Daha büyüğe girelim şimdi. Biz dolmuşçuluk aleminde böyleyiz. Peki daha büyük şirketler alemini düşün. Patronları düşün. Bunların yaptığı sakatlıklar. Bak bunların ya kaç kişiyle helallaşması lazım? Nasıl ya vereceğim bunun hesabını kardeşim? Ya onun için bu çok önemli mesele. Helallaşma meselesi. Ya bir kişinin hakkıyla helallaşırsın ama 70 kişinin hakkıyla helallaşmak ahirete bunlar ne diyor Peygamberimize soruyor sahabeler. Yine bununla ilgili bak şimdi. Peygamberimiz sahabelere diyor ki müflis kimdir biliyor musunuz?